5 yıl önce yaşanan depremin ardından büyük bir kentsel dönüşüm başlatıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde yıkılan binaların yerine bir yıl geçmeden yenileri yapıldı. Bilim insanlarına göre büyük deprem riskinin sürdüğü İzmir'de kentsel dönüşüm çalışmalarının daha da hızlı yürütülmesi gerekiyor.
İzmir depreminin üzerinden 5 yıl geçti. Hafızalardan izi silinmese de yaralar güç birliğiyle sarıldı. Depremzedeler yeni yuvalarına kısa sürede kavuştu.
İzmir'de 5 yıl önce meydana gelen depremde en büyük yıkım Bayraklı ilçe merkezinde yaşandı. Depremin üzerinden bir yıl geçmeden o yıkılan binaların yerine toki tarafından depreme dayanıklı yeni yapılar inşa edildi.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde İzmir için Cumhuriyet tarihinin en büyük kentsel dönüşüm çalışmasına imza atıldı. Bayraklı'da 1404 konut ve 289 iş yeri hızla tamamlanarak depremzedelere teslim edildi. Rezerv alanda da 3657 konutla 68 iş yeri hak sahiplerine verildi.
Depremin acı yüzünü gördük. Fakat şimdi rahat, huzurlu, konforlu, depreme dayanıklı, çok güzel evlerde oturuyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Bakanımız Murat Kurum'a hepsine çok teşekkür ederiz.
Çok geniş. Bizim olduğumuz daireler 140 metrekare. Pencerelerimiz geniş, ferah. Bütün İzmir, Körfez ayağımızın altında. Yani o depremin sıkıntılarını burada mutluluk ve huzur içerisinde üzerimizden attık diyebiliriz.
Birinci derece deprem bölgesindeki kentte yerel yönetimlerin kentsel dönüşüm çalışmaları henüz istenilen düzeyde değil.
Kentsel dönüşüm İzmir açısından çok önem arz ediyor. %52'si 1975 deprem yönetmeliğine göre yapılmış binalar. %36'sı kadar yapının da biz kaçak ve ruhsatsız olduğunu biliyoruz.
Kentsel dönüşümün hızlanması için de öncelikle yapıların kontrolü gerekiyor.
Yeni deprem yönetmeliklerimiz zemin etüdünü şart koşuyor. Dolayısıyla 1975 yönetmeliğine göre yapılmış binaların da zemin etütlerinin yapılması ve ondan sonra kentsel dönüşüme geçilmesi veya güçlendirme yapılması gerekmektedir.
Değerli izleyenler, depremin ardından yapılan